Madrid Sarayı'nın kalın taş duvarları bu gece farklı bir sessizliğe bürünmüştü. Koridorlarda yankılanan boğuk ayak sesleri, ağır perdelerin arasından sızan titrek mum ışıklarıyla birleşiyor, odalardaki hava yaklaşan bir sonun ağırlığını taşıyordu. Taht odasının hemen yanındaki geniş salonda kırmızı kadifelerle örtülmüş bir yatakta yatan adam derin ve zor nefesler alıyordu. Bu İspanya'nın en tartışmalı hükümdarlarından biri, halkının dilinde El Rey Felon, yani Suçlu Kral diye anılan yedinci Fernando'ydu. O an, orada bulunan herkes bir devrin kapanmakta olduğunu hissediyordu. Hekimler telaşla ilaç şişelerini değiştiriyor, rahipler alçak sesle dualar mırıldanıyordu. Ama kralın gözleri çoktan başka bir yere odaklanmıştı. Belki gençliğinin tutkulu günlerine, belki de pişmanlık yüklü anılarına. Ve nihayet yirmi dokuz Eylül bin sekiz yüz otuz üç günü İspanya tahtının en karmaşık figürlerinden biri sessizce son nefesini verdi. Ama bu yalnızca bir ölüm hikayesi değil. Bu, karanlık ihtirasların, politik entrikaların ve kişisel saplantıların saray taşlarına kazınmış öyküsü. bin yedi yüz seksen dört yılında doğan Fernando, Kral dördüncü Carlos'un oğluydu. Çocukluğu katı saray kuralları ve bitmeyen entrikalar içinde geçti. Henüz genç yaşta iktidar arzusu tüm benliğini sardı. Ve bu arzu, Napolyon'un Avrupa'da estirdiği kasırgayla birleşince İspanya tarihinin yönünü değiştirecek olayların kapısını araladı. bin sekiz yüz sekiz yılında yirmi dört yaşında tahta çıktı. Ancak bu ilk saltanatı çok kısa sürdü. Napolyon Bonaparte'ın siyasi oyunlarıyla tahttan indirildi. Fransa'ya sürgüne gönderildi. O yıllar Fernando'nun ruhunda derin yaralar açtı. Geri döndüğünde çok daha sert, kuşkucu ve baskıcı bir hükümdar olarak ülkesinin başına geçti. Özgürlük fikrinden nefret ediyor, mutlak monarşiyi iliklerine kadar savunuyordu. Halkın sevdiği bin sekiz yüz on iki anayasasını ilk fırsatta yürürlükten kaldırdı. Liberal milletvekillerini, gazetecileri, aydınları ya zindanlara kapattı ya da sürgüne yolladı. Onu sapkın yapan yönler yalnızca siyasette değildi. Özel hayatında da tartışmalı kararlar alıyordu. Dört kez evlendi, her evlilik sarayda ayrı bir fırtına yarattı. İlk evliliğini Portekiz Prensesi Maria Antonia ile yaptı, ancak bu birliktelikten çocuk olmadı. Sonraki evlilikleri de ona bir varis veremeyince krallığın geleceği belirsizleşti. Ta ki dördüncü eşi Maria Cristina ona bir kız çocuk verene kadar. Bu kız geleceğin kraliçesi ikinci Isabel'di. Ve işte asıl fırtına burada patladı. İspanya yasaları gereği tahta yalnızca erkekler çıkabilirdi.
Fernando, pragmatik yasa ile bu geleneği bozdu, kızının da tahta geçmesinin önünü açtı. Kendi kardeşi Don Carlos'u devre dışı bıraktı. Bu karar, Carlist savaşları olarak bilinen uzun bir iç savaş sürecini başlattı. Fernando'nun ölümüyle başlayan bu dönem barışla değil, kan ve ateşle doluydu. O, ardında bölünmüş bir ülke, derin bir nefret ve bitmeyen bir iktidar kavgası bıraktı. Halkının gözünde Fernando'nun portresi çelişkilerle doluydu. Kimi onu vatanını savunan bir kral olarak gördü, kimi ise ülkesini karanlığa sürükleyen bir diktatör olarak hatırladı. Ama herkes şunda hemfikirdi. yedinci Fernando, İspanya tarihinin en tartışmalı, en entrikacı ve en sapkın hükümdarlarından biriydi. Ve bugün Madrid'in taş sokaklarında yürürken, eski sarayın önünden geçen bir tarih meraklısı kendi kendine şu soruyu sormadan edemez. Gerçekten mi? Tüm bu kargaşa yalnızca bir adamın hırsıyla mı başladı? Sevgili izleyiciler, eğer bu tarihin karanlık sayfalarında gezintimiz hoşunuza gittiyse, kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve tarih meraklısı dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Çünkü geçmişin sırlarını birlikte keşfetmeye devam edeceğiz.